Herkese merhaba. Bugün yeni T-Roc çekmeye geldik. Şöyle gösterelim. bir beş T S I yüz elli beygir. Bu araçlarda bir sıfır bildiğiniz gibi yok. Şöyle arkadan bagajdan başlayalım. Değişen bir detay var mı? Şöyle baktığım zaman aslında çok fazla değişen bir durum yok yani bu araçta. Şöyle baktığım zaman bu araçta çok fazla değişen bir olay yok. Şöyle farlarında biraz değişimler var. Tabi yine full L E D. Şimdi açalım şu bagajı bir. Evet. Büyük bir bagaj. Burada aslında böyle sanki bir elektrikli bagaj varmış gibi duruyor ama elektrikli bagajımız bu araçta yok. Altında tam boy bir hissetme değil. Tam değil ama yine de yarım herhalde büyük boy bir hissetme var. Bazı araçlarda biliyorsunuz koymuyorlar şu anda. Bagajın hacmini buraya yazarız. Burada fake egzoz çıkışlarımız da var. Şimdi bagajımızı kapatalım. Bu tutamaç şurada var, evet. Şöyle rengi de özel bir renk. Turkuaza yakın bir renk. Arkadaşlar aracın lastiklerinden devam edelim. Bu araç şöyle gösterelim. Turanzalarla gelmiş. iki yüz on beş elli beş R on yedi. Buralarda yalıtım malzemesi var. Dodik var. Su bir araç. Şu şekilde ön tarafta farlarımızı yakmaya çalışalım bir saniye. Gündüz aydınlatmaları bu şekilde. Biraz değişimler var araçta. Şu şekilde göstereyim. Bu arkadaşlar bu araç style, yani eski, eskinin Highline oluyor. Şimdi şu şekilde içine binelim. Burada gördüğünüz gibi deri kaplı buralar. Buraların içinde bir şey var. İçine bir e, yumuşak lastik koymuşlar ama yanlarında kumaş yok. Buralar sert plastiğe yakın. Hatta sert plastik derecesinde yani. Buralar evet. Burası aşırı yumuşak. Şöyle dikişleri görebiliyor muyuz bilmiyorum ama çok yumuşak bir araç burası. Şimdi burada gördüğünüz gibi koltuk ısıtmalı bir klimamız var. Dörtlü tuşumuz buradan. Sesi de sanki değişmiş dörtlü tuşunun. Burada start stop iptal, e, kendi kendine park etme özelliği var bu aracın. Full deri direksiyonumuz var. Bu da sert plastik ama olsun bu da. Bu şekilde start stop çalıştırmamız burada. Bir kablosuz şarjımız bu araçta yok. Büyük ihtimalle opsiyon olarak alınabilir. Burada bir bakalım, gözlüklüğümüz de yok. Aydınlatmalı var makyaj aynalarımız. Burada bir ambiyans aydınlatmamız var gördüğünüz gibi.
Şimdi şöyle bir geç, geçelim arkaya. Sert plastik. En azından şuraya bir ambiyans aydınlatması olmasa bile farklı bir malzeme koyulabilirdi ya da öndeki gibi bu şekilde parlak malzemeden koyabilirlerdi. Yani burası düz siyah olmamış. Bakın burada ne güzel bir deri var. Bu güzel. Buralar sert plastik ve e, zaten sert plastik olması çok normal de kumaş yok içinde. O birazcık üzücü. Şimdi arkaya bindiğimiz zaman arkada evet hafif dar bir araç ama bu araç ne B S U V ne C S U V olarak sınıf konumlandırıyor Volkswagen bunu. Burada bir üçüncü bölge klimamız yok ama havalandırmamız var. İki tane Type-C çıkışımız var. Şu şekilde şimdi B S U V'ların çoğunda kol dayama yok. Bunda şu şekilde güzel ayarlı kol dayamamız var. Yani zaten bu araç B S U V değil dediğim gibi. Şu şekilde önden arkaya bakış da bu şekilde. Değişmiş komple tasarımı. Diz mesafesi sınırlarda yani. Arkada benim boyum bir seksen yedi oturabiliyorum. Sıkıntı olmuyor onunla ilgili. Şu şekilde buralarda deri bir kol dayaması var ön tarafın. Arka koltuklar da bu şekilde kumaş. Buradan önden arkaya da bu şekilde bakabiliriz.